Merhaba. Bugün beş dakikalık rahatlama meditasyonu için bir aradayız. Sandalyede ya da bir minder üstünde yerde sırtını ve belini dikey bir şekilde uzatabildiğin bir pozisyona yerleş. Gözlerini kapatabilirsin. Nefes alışverişin rahatlayabilir. Hatırla, şu an tam olman gereken yerdesin. Bir yere varmak gerekmiyor. Tam olman gereken kişisin. Tam olman gereken zamanın içindesin. Şu an yaşamın gerçekleşiyor. Şimdi dikkatini bedeninde gezdir ve gerilimin tam olarak nerede hissedildiğine bak. Ayaklarında mı? Dizlerinde mi? Alt ya da üst bacaklarında mı? Kalçanda mı? Belinde mi? Karnında mı? Göğsünde mi? Omuzlarında ya da sırtında mı? Kollarında mı? Yoksa başında mı? Gerilimin nerede olduğunu bul ve dikkatini gerilmiş ya da sıkışmış olan o bölgeye getir.
Bütün yaratıcı, iyileştirici, iyilik dolu hisleri içinde canlandır. İzin ver o çok gerilmiş, sıkışmış parçaya doğru ilerlesinler. Sanki kanın o tarafa doğru akıyor ve değdiği her yeri nazikçe rahatlatıyor. Bedenindeki bu yorucu gerilimi biraz olsun rahatlatabilir misin? Kendine rahatlamak için birkaç nefeslik bir şefkat zamanı yaratabilir misin? Yavaş yavaş, nazikçe gözlerini aralayabilirsin. Ellerini kalbinin üzerine koy ve bedenindeki rahatlamayı fark et. Şimdi günün geri kalanının tadını çıkartabilirsin. Sevgimle.